O <laughs> que Tatlım, artık evimizde yeni bir insan var. Biraz Kaptan Power ister misin canım? Yapma, bir adam adam gibi bir kahvaltı ister. Bize biraz biftek yapacağım. Bu harika olur, öyle değil mi evlat? Evet, tamam. Biftek iyi olur. Çalık attığım için üzgünüm Wayne. Bunu görmek bir anne için her zaman şoktur. ...ve olanlardan korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok. Evet, biliyorum. <laughs> Babam zaten söyledi. Ve sakın endişelenme Lotion. Bazı çocuklar diğerlerinden daha çabuk gelişir o kadar. Ben endişelenmiyorum. Hey, bu uzay servisi mi? Vay canına, çalı gibi duruyor. Ne? <laughs> bu mu? Ben de uzay servisi görmüyorum. Ah, merhaba bayanlar. Ah. <gülüyor> <gülüyor> ah, koltuk altı perukları mı? Lotion sen bir dahisin.